Olay dün saat 19 sıralarında Esenyurt Depo Durağı mevkiinde meydana geldi. İddiaya göre 5. kattaki evine aldığı erzakları yukarı çektirmek üzere demir bir sepete koydu. Bağlanan iple çekilen erzaklar yavaşça yukarı çıkmaya başladı. O sırada binanın dışından akrabasıyla hava almaya çıkan Ümit Uçar, malzemelerin altında sohbet etmeye başladı. Yukarıya çıkarılmaya çalışılan erzakların ipi koparken malzemelerse Uçar'ı adeta milim mesafeyle sıyırarak yere düştü. Az bir farkla ölümden dönen ve yerde kalan Ümit Uçar, arkadaşlarının yardımıyla yakındaki bir sandalyeye oturdu. Bir süre sonra malzemelerin sahibi de olay yerine gelirken ihbar üzerine sokağa sağlık ekipleri sevk edildi. Ambulansla hastaneye kaldırılan Uçar'ın omzunda yırtık ve kolunda kırık olduğu öğrenildi. Felaketin eşiğinden dönülen kaza anı ise binanın güvenlik kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Yaralanan Ümit Uçar'ın akrabası Kaan Uçar konuyla ilgili "Ağabeyim ve yeğenim buraya araç almaya geliyor. Anlaştıktan sonra dükkanın dışına çıkıp konuşuyorlar. Konuştukları sırada burada bir şahıs bir sepetin içinde ip veya halatla malzeme taşıyor. Tam o sırada ip kopuyor ve yeğenim ve ağabeyimin durduğu yere düşüyor. Malzeme yeğenimin omzuna geliyor. Omuza gelmeseydi eğer kafasına gelecekti. Olay sonrası ambulansı aradık. Ambulans da hastaneye götürdü. Bir ihmal olmuş. Yeğenimin omzunda yırtık var, koluysa kırık. Şu anda evinde dinleniyor. Kafasına gelseydi kafası parçalanırdı. Ölümden döndü," dedi.
Abim ve yeğenim araç almaya geliyor buraya. Aracı aldığında dükkana gidip anlaşıyorlar. Anlaştıktan sonra da dükkan dışına çıkıp burada konuşuyorlar. Konuştuktan sonra da burada bir şahıs yukarıya bir sepetin içine malzeme taşıyor. İple mi halatla mı bilmiyoruz tabii ki de. O sırada da burada yeğenim ve abim duruyor. O sırada taşıdığı da yükle de işte yukarı çıktığında da malzeme kopuyor. Yeğenimin omzuna geliyor. Yani omza gelmese kafasına gelecekti.